Hayırlı akşamlar. Daima doğruyu, güzeli, iyi düşünen, yanlışı gelmeden hisseder. Kanında doğruluk olanın ihtiyacı doğru nefestir. Ha nerelere varacağını bileme hale prim vermişsin. Ha et kemik kurgan olmuşsun gönlüne. Allah, Allah'ı Celle Celaluhu arayış içindeysen, o yolda bayırdan, çamurdan, çukurdan da öğreneceklerin vardır. Bayırı da göreceksin, çukuru da, çamuru da, alimi de, veliyi de, erini de, hepsini göreceksin. Bunların birinde takılmış isen tapınmışsındır. Allah'ın Celle Celaluhu yolunda gitmek istiyorsan, Allah'ı arayış içindeysen her şeyi, her bir şeyi göreceksin, yaşayacaksın, duyacaksın. Her duyundan bir tat alacaksın onlardan. Bir nebze alacaksın. Ama ve lakin bunların birinde takılmış isen tapınmışsındır. Gönlümden geçenlerin ayaklarına bulaşmışım. Gönül işte. Koy vermişsin gidiyor. Koy vermişim ben de gidiyor. Ah, dilimin üstüne tüneyen tüm mitler sabırsızca bağırır. Notaların perdesi gölgelerin dilinde açılır. Düşer bir mum ışığından gün gün yüzüne. Satı hat şavk hazinesi her dem kelamdır. Her ne görüp yazıyorsanız Yüce Allah Teala'yı hatırlayın. Evet, onlar sizi hatırlatmakla meşguldür. Onlar sizi hatırlatmakla meşguldür. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir Kur'an Yunus Suresi on dördüncü ayeti okuyup bitiriyorum. Sonra onların ardından sizi yeryüzüne halifeler yaptık ki, ya, Bakalım nasıl ameller işleyeceksiniz. Sonra onların ardından sizleri halifeler yaptık ki bakalım nasıl ameller işleyeceksiniz. Anlayana Allah ne güzel söyler, ne kadar güzel der. Sadakallahu lezim. Eyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Hayırlı geceler.